dört V Pro debriyaj balatası değiştirme. Yağ hunisi sökme aparatı, lokma kol, tabanca. on dokuz lokma. Makineyle söküyoruz. Somunumuz, baskımızı çıkartıyoruz. Kod olarak Made in Hindistan. Debriyajın arkasındaki pulu geri yerine takıyoruz. Debriyaj tasımızı da alalım. Güzelce balata spreyiyle yıkıyoruz. Makinemizin içi zaten temiz ama yine söküldü. Temizleyelim. kırk saniye kurumaya bırakalım. Kompresörümüz çalışsa havamızı vururduk, daha iyi olurdu. Kuruması kısa sürerdi. Sıvı gresle yağlıyoruz. İlk çalıştırmada aşındırma olmasın diye arkadaşlar. Bu kadar gres yeterli. Balatamızı on lokma yardımıyla söküyoruz. Tabii ki en baştan başlayarak değil, eşit eşit. Bir burayı, bir, bir burayı, bir burayı. Çapraz. Bir burayı, bir burayı, bir burayı, bir burayı, bir burayı, bir burayı. Balatamızı ayırıyoruz. Arkadaşlar sıralama. Sıralama. Bir debriyaj balatası, bir saç. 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 Ve son olaraktan bir debriyaj balatası. Yeni balatamızı takalım. Bu debriyaj balatasını arkadaşım Hindistan'dan gelirken getirdi. Ben çıkarttım poşetinden tek tek. Yani yağda bir gün bekledi bu balata arkadaşlar. Bakalım kaliteye şimdi. Balatamızın kalitesi. Bakın arkadaşlar. Renk kalitesi. Şimdi Honda C B F'nin orijinal debriyaj balatasına bakın bakalım. Honda C B F'nin orijinal debriyaj balatası. Aynı renk değil mi? Bu Honda debriyaj balatası beş adeti Türkiye'de orijinal olarak iki bin altı yüz lira. Ee, Hindistan'dan getiren arkadaşım bunu bana e, bin sekiz yüz liraya getirdi. Orijinal Hero'nun debriyaj balatası. Takalım. Ne dedik? İlk debriyaj balatası. Sonra saç. Sacımızı takıyoruz. Bir debriyaj balatası. Bir saç. Bir debriyaj balatası. Bir saç. Bir debriyaj balatası. Ve bir saç. Ve bir debriyaj balatası.